Uzay birçok gizem barındırıyor. Sistemimizdeki gaz devi gezegenlerse birçok sırları saklasa da onlarda yaşam olmadığını, oralarda yaşayamayacağımızı biliyoruz. Ancak bunların gezegeni andıran uyduları ise tam tersi. Biz de bu bölümde Satürn'ün gezegenimsi uydularına yakından bakacağız. Çünkü oralarda insanlık için çok önemli şeyler var. 29 Temmuz 2011 yılında Cassini'den alınan bu görselde Satürn'ün 5 uydusu net bir şekilde görünüyor. Gezegenin Uluslararası Gökbilim Birliği tarafından doğrulanan 62 uydusu vardır. Bunlardan sonra da oldukça küçük uydular da keşfedildi ama henüz doğrulanamadılar. Satürn'ün uyduları oldukça çeşitli ve birbirlerinden çok tuhaftır. Küçük bir gezegen sistemini andırır. Bu uydular hakkında da birçok önemli şeyler öğrendik. Hatta bazıları mikrobiyal düzeyde yaşama ev sahipliği yapıyor olabilir. İtki sistemlerini biraz daha geliştirdiğimizde ise bazılarına yerleşip oralarda koloniler bile kurabiliriz. Satürn'ün uyduları 134 bin ila 23 milyon kilometre arasında değişen çok geniş bir yörünge düzleminde dağılmıştır. Gezegene bilinen en yakın uyduysa Metis'tir. Bilinen en uzak uydu da çok küçük olan Mir'dir. Satürn'ün büyük kütleli uydularının tamamı ve halkalar arasındaki birkaç uydu simetrik yörüngeleri nedeniyle düzenli uydular olarak tanımlanır. Bu özelliğiyle düzenli uyduların Satürn'ün oluşumuyla birlikte meydana geldikleri tahmin ediliyor. Satürn'ün uyduları boyutlar açısından da büyük bir çeşitlilik gösterirler. Sistemimizin ikinci büyük uydusu olan Titan'ın ekvator çapı Merkür ve cüce gezegen Plüton'dan büyüktür. Tethys, Dione, Rhea ve Apeteus'un çapları 1000 kilometreyi aşar. Ayrıca bu uyduların büyük kütleleri ve güçlü yerçekimi nedeniyle tam bir küreye yakın biçimleri vardır. Jüpiter'in uyduları gibi Satürn'ün uyduları da bilim insanları için çok önemli. Çünkü sistemimiz ve derin uzay hakkında birçok gizem barındırıyorlar ve bunların büyük bir çoğunu hala keşfedemedik.
Şimdi de bu gezegeni andıran uyduların sırlarına yakından bakalım. Gezegenin birbirinden güzel uydularından hiç kuşkusuz en dikkat çekeni Titan. Burası dünya dışı yaşama ev sahipliği yapabilecek yerlerden biri. Gezegenlerle kıyaslanabilecek büyüklükte olan bu uydu aynı zamanda birçok sırrı da barındırıyor. Çünkü atmosferi o kadar yoğun ki yüzeyini görmek oldukça zor. Sürekli dönüşüm halinde olan atmosferi ve yoğun pus tabakası oradan oldukça az veriler almamızı sağladı. Titan, Güneş sistemimizde bilinenler içerisinde en kalın atmosfere sahip olan gök cismi. NASA'nın Cassini uzay aracının 27 Haziran 2012'de çektiği bu fotoğraftaki oluşum, Titan'ın güney kutbunda atmosferin üst katmanlarında dönen bir gaz bulutunu gösteriyor. Titan'ın Güneş sistemimizdeki en ayrıcalıklı yeri dünyamızdaki gibi sıvı döngüsü. Ayrıca metan ve azottan oluşan atmosferi olduğu bilinen tek uydu olması. Gezegeni Satürn'e yaklaşık 1,2 milyon kilometre mesafe uzaklıktadır ve kütle çekim kildiyle de bağlıdır. Yani hep aynı yüzü gezegene bakıyor. Yörünge süresi ise 15 gün 22 saattir. Titan hakkında birçok şeyi Cassini uzay aracı sayesinde öğrendik. En önemli bulgusu uydunun yüzeyindeki akarsu ve göllerin etan ve metandan oluştuğuydu. Titan'ın yüzeyi bu tür oluşumlarla şekillenmiştir. Orada dünyamıza benzer döngü de vardır. Bu metan zaman zaman buharlaşarak metan bulutları oluşturup yüzeyine yağmur yağdırıyor. Ama tabii ki dünyadaki gibi su yağmuru değil. Sıvı metandan oluşmuş bir tür asit yağmuru gibi. Yani orada doğal metan döngüsü var. Titan'ın yüzeyi de çok soğuk. Eksi 179 derece. Ancak bu soğuklukta metan donmaz. Sıvı ve akışkan haldedir. Uydu esrarengiz olduğu kadar çok tuhaf gök cismi de. Dünyamızda yüzey sularının çoğunluğu sıvı halde. Metan ve etansa gaz halde. Yani orada gölleri dolduran su değil. Su orada donmuş halde. Dünyadaki kayalar gibi katı bir halde. Titan sanki uzayın çok farklı bir boyutu gibi. Alışık olduğumuz hemen hemen her şey orada çok farklı. Uyduda sadece birkaç çarpma krateri gözlemlenebilmiştir. Bu yüzeyinin genç olduğunu, jeolojik ve atmosferik açıdan da aktif olduğunu gösterir. Dünyada güçlü rüzgarlar, su akıntıları ve yer hareketleri gibi doğal olayların krater, kayalık ve benzer oluşumları aşındırması gibi.
Titan'ın kalın bir atmosferi olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla da basıncı da oldukça yüksek. Gezegenimizin atmosfer basıncından %60 daha fazla. Atmosfer kalınlığı ise yaklaşık 600 kilometre. Uydunun boyutunu düşünürsek bu oranda oldukça yüksek. Atmosferinin %95'ini azot, %5'lik kısmını da gaz haldeki metan oluşturuyor. Bunların dışında çok az oranda karbon açısından zengin bileşikler de gözlemlenebilmiştir. Atmosferin üst katmanlarında ise çok ilginç bir doğal döngüye rastlanmıştır. Bu metan ve azot moleküllerinin güneş ışınlarıyla ve Satürn'ün manyetik alanın etkisiyle partiküllere ayrılması, sonradan da tekrar farklı şekilde tepkimeyle birleşerek karbon, hidrojen, azot gibi yaşam için önem taşıyan organik moleküllere dönüşmesidir. Bu tepkimenin sonucunda açığa bir tür duman da çıkmaktadır. Bu da koyu turuncu rengi andıran bir sis bulutu oluşturur. Bu yüzeyinin uzaydan görünmesini engeller. Ayrıca bu sis bulutu taşıyamadığı ağır bileşikleri de Titan'ın yüzeyine düşürürler. Bilim insanları uydunun yüzeyindeki kum tepelerine benzer oluşumları bu hidrokarbon bileşiklerinin oluşturduğunu düşünüyorlar. Aslında bu aynı zamanda Titan'ın en büyük gizemlerinden biri. Yüzeyinde ve atmosferindeki bileşenlerin, özellikle de metanın kaynağının ne olduğunun sorusu. Buradaki soru işaretlerini yorumlayarak cevaplamaya çalışırsak, güneş ışığı atmosferdeki metanı ayrıştırdığına göre tepkimede kaybolan bileşiğin bir şekilde yerinin doldurulması gerekli. Yani bu zorunlu. Oraya bir yerlerden tekrar gelmek zorunda. Gezegen bilimciler bu kaynağın yüzeydeki lavları bir tür su olan volkanlar ve doğal kriyovolkanizma sistemi tarafından püskürtüldüğünü düşünüyorlar. Titan'ın yüzeyi 2004 yılının Temmuz ayına kadar hiç görülemedi. Yani NASA'nın Cassini uzay aracı oraya varana kadar. Araç gelişmiş cihazları sayesinde çok önemli veriler aldı ve yüzey hakkında da çok önemli şeyler öğrenebildik. Cassini ayrıca 2005 yılında Avrupa Uzay Ajansı yapımı Huygens sondasını da taşıdı ve araç başarılı bir şekilde yüzeyine indi. Bölümde de bahsettiğimiz bu olay, Güneş sistemimizde bir uydunun yüzeyine yapılmış ilk başarılı iniştir. Ancak Huygens oradaki soğuktan dolayı sadece 2 saat kadar dayanabildi. Görüntüde Huygens'tan alınan resimlerle Titan'ın yüzeyine küçük bir yolculuk görüyorsunuz.
Titan'da bilim dünyasının en çok ilgisini çeken jeolojik oluşumlardan bir diğeri de sıvı metan gölleri. Cassini'nin gönderdiği bilgilere göre uydunun kuzey kutbunda yükseltilerin üzerinde bir dizi göller var. Ancak buradaki esrarengizlik farklı yükseltide olduğu için bir akıntı beslemesi sonucu oluşmamış. Ancak buradaki esrarengizlik bu göllerin farklı yükseltilerde olduğu için bir akıntı tarafından beslenip oluşmadığı sonucu. Büyük olasılıkla hidrojen benzeri bir patlama sonucu oluşmuş bu göller. Titan yaşam için gerekli bileşenler de barındırıyor. Ancak insanlar ve dünyadaki canlıların çok büyük bir kesimi için uygun değil. Yani karbon temelli değil. Bizlerden farklı bir türe, silikon bazlı yaşam türüne uygun. Bu da yakın gelecekte netleşecek. Çünkü NASA Titan'a çok önemli bir görev düzenleyecek. NASA'nın bu uydunun yüzeyine indirmeyi planladığı aracı ise Dragonfly. Bu aracın en büyük özelliği drone'a benzer tasarlanması. Titan'a indiğinde yüzeyinde kısa süreli uçuşlar yapabilecek. Titan'ın biyokimyasını da inceleyecek. Orada yaşam belirtileri arayacak. Bunu yaparken de uydu hakkında çok daha fazla hiç de tahmin edemediğimiz verileri dünyaya gönderecek. Nükleer enerjiyle çalışan aracın fırlatılması 2026 yılında, uyduya ulaşması ise 2035 yılında olacak. Orada araştırma süresi ise yaklaşık 2,5 sene. Bir gün insanlık Enceladus'a gidecek olursa izlediğiniz bu animasyondaki gibi buzlardan oluşmuş büyüleyici bir manzarayla karşılaşacak. Dinlediğiniz bu sesi Cassini 2017 yılının Şubat ayında Satürn'den Enceladus'a hareket ederken kaydetti. Bu gezegenden uydusuna hareket eden plazma dalgalarının sesi. Bunlar çok güçlü elektromanyetik rüzgarlar. Bu dalgalar Satürn ve Enceladus arasında sürekli hareket ediyor.
Enceladus, gezegenin 6. büyük uydusudur. Yaklaşık 500 kilometre çapı vardır. Yüzeyi büyük oranda buzlarla kaplıdır. Bu özelliği de sistemimizde ışığı en fazla yansıtan gök cisimlerinden de biridir. Ayrıca ışığı tutabilen gök cisimleri içerisinde de en soğuğudur. Uydunun yüzeyi öğle saatlerinde en sıcak zamanlarını yaşıyor. Eksi 198 dereceye kadar yükselebiliyor. Günümüz teknolojisiyle bu uydu hakkında çok şey öğrenebildik. Yüzeyinin görsellerini de elde edebildik. Enceladus yoğun, aynı zamanda çok sayıda eski zamanlarda oluşmuş kraterlerle kaplıdır. Tektonik deformasyon alanları da gözlemlenmiştir. Bu oluşumlarınsa 100 milyon yıl öncesine de ait olduğu sanılıyor. 1980'li yılların başında Voyager 1 ve Voyager 2 uzay araçları Satürn'ün yakından geçinceye kadar Enceladus hakkında çok az şey biliyorduk. 2005 yılında da Cassini uzay aracı Enceladus'un yakınından yaptığı geçişlerle elde ettiği veriler ve dünyaya gönderdiği görseller sonucu bilim camiasını oldukça şaşırtmıştı. Bu keşiflerden en önemlisi uydunun güney kutbundan uzaya püsküren su dolu sütunların varlığıydı. Bunlar gayzer benzeri oluşumlardı ve saniyede uzaya 200 kilo su buharı, moleküler hidrojen, sodyum klorit kristalleri, buz parçacıkları gibi katı ve uçucu maddeler püskürtüyorlardı. Bu püsküren su buharının bir kısmı kar olarak geri düşerken geriye kalanı uzaya kaçarak Satürn'ün E halkasındaki materyalinin büyük bir kısmını oluşturuyor. Tabi uydunun da aktif olduğunun göstergesi. Enceladus'ta 100'den fazla gayzer tespit edildi. 2014 yılında Cassini'den alınan çok önemli verilerse Enceladus'un yüzeyinin altında okyanus olduğunu gösteriyordu. Bulgulara göre derinliği de 10 kilometre. Aslında sıvı suyun varlığına ilişkin ilk kanıtlar 2005 yılında uydunun güney kutbundaki ilk gayzer gözlemlendiğinde bulunmuştu. Bunlar saniyede 250 kilo suyu saatte 2189 kilometre hızla uzaya püskürtüyordu. O zaman da bu püskürmeden çok net veriler alınabilmişti. Konu içerisinde de anlattığım gibi bu su barındıran gazlar Satürn'ün de E halkasının kaynağıydı. Halkada yapılan incelemelerse orada tuz oranının çok düşük olduğunu gösterdi. Düşük olmasının nedeni ise tuz parçacıklarının ağır olması. Bu da onların büyük bir bölümünün uydunun yüzeyine geri düşmesini sağlıyor. Ancak bu bulgu bile çok önemliydi. Çünkü yüzey altından fışkıran bu maddede tuz vardı. Bu kaynağının tuzlu bir yeraltı okyanusu olduğunun göstergesiydi.
Sonraki yıllarda gelişen teknolojiyle bu gaz sütunları üzerinde yapılan çok daha detaylı incelemeler sonucu onlarda organik bileşiklere de rastlandı. Bunlar nitrojen ve oksijen taşıyordu. Ancak 2019 yılında bunların suda çözülmüş olduğu fark edildi. Yani bu bileşikler okyanusun derinliklerindeki kimyasal amino asit tepkimelerinden geçiyor olabilir. Yani proteinin yapı taşları bu bileşenlerde var olabilir. Bu da orada mikrobiyal düzeyde yaşam olabileceği ihtimali. Çünkü bu kimyasal tepkime dünyada da okyanuslarda yaşamı meydana getiren doğal sürecin bir aşaması. Benzeri neden Enceladus'ta olmasın ki? Bu oluşumları inceleyen bilim insanları Enceladus'taki yüzeyaltı okyanusunda bulunması olası hidrotermal bacaların dünyadakilere benzer şekilde işleyebileceğini belirtiyorlar. Yüzeyinde olduğunu tahmin ettikleri bu organik bileşiklerin bir şekilde okyanusun derinliklerindeki hidrotermal bacalarla etkileşim kurup yaşam oluşturması için okyanus suyunda çözülmesi gerekiyor. Bilim insanları ise Enceladus'taki organik bileşiklerin bunu yapıp yapmadığından emin değiller. Ancak bu orada yaşam için gerekli olan amino asitlerle diğer bileşenlerin olası habercileri olabilirler. Görüntüdeki Satürn'ün bir diğer uydusu Mimas. Bu oldukça sıra dışı bir uydu. Yüzeyindeki devasa kraterlerden dolayı alışılmadık bir görüntüsü de var. Ayrıca sistemdeki küreye en yakın şekli olan uydu. Çapı ise 396 kilometre. İlk bakışta yüzeyindeki büyük krater dikkat çekse de irili ufaklı çok sayıda kraterler de var. Diğerlerinde olduğu gibi Cassini uzay aracı bu uyduyu ziyaret edene kadar onun hakkında da çok az şey biliyor ve sistemimizde özel bir yeri olduğunu düşünmüyorduk. Ancak uzay aracı termal haritasını çektiğinde uydu dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Çünkü Mimas'ın yüzey ve yüzey altı sıcaklıkları alışılmadık şekilde farklılıklar gösteriyordu. İnceleme sonucu yüzeyinin büyük bir bölümünün buzlarla kaplı olduğu sonucuna varıldı. Termal haritadaki farklılıklarsa onun da yüzey altında donmuş ya da sıvı halde okyanus olabileceğini işaret ediyor.
Gezegen bilimciler Mimas'ın yüzeyinin altında esrarengiz bir şeylerin var olduğunun bir diğer kanıtına da dönüşüne bağlıyorlar. Çünkü simetrik değil, bir tür yalpa yapıyor. Uydunun şeklinin küreye yakın olduğunu söylemiştik. Yani yalpa yapabilmesi için başka bir şeyin etkisi gerekli. Bunu ise henüz bilmiyoruz. Mimas hakkında şu anki bilgilerimiz oldukça sınırlı. Yüzeyinde jeolojik hareketlilik ya da aktivite olup olmadığı da bilinmiyor. Yeni düzenlenecek uzay görevleri bu sırları açığa çıkaracak. Gezegenin bir diğer uydusu da Tethys. Diğer uydularda olduğu gibi Tethys'te de birçok ilginçlik ve esrarengizlik karşımıza çıkıyor. Enceladus'tan sonraki ikinci en parlak uydudur. Yüzeyinin tamamına yakını buzlarla kaplıdır. Cassini'den alınan veriler bunu doğrulamıştır. Ayrıca yüzeyinde ne olduğu bilinmeyen jeolojik yapılar da gözlemlenmiştir. Bunlar diğer uyduları Iapetus ve Hyperion'un yüzeyindekilere benzer. Yapıları ise büyük ihtimalle içeriğinde demir barındıran kayaçlardan oluşuyor. Görselde Tethys'in olası yüzey manzarası tasvir edilmiş. Uydu sistemimizde büyüklük oranına göre 16. sırada. Satürn'e uzaklığı da 295 bin kilometre. Yani oldukça yakın. Dolayısıyla da sürekli gezegenin manyetik alanının etkisinde. Uydunun bir atmosferi yok. Gezegenine de kütle çekim kilidiyle bağlı. Yüzey sıcaklığı ise ortalama eksi 188 derece. Yüzeyinde ise bir tuhaflık var. Bu düzlüklerin inanılmaz bir şekilde uyumlu olması. Hatta buradaki içi düz krater Güneş sistemimizdeki en büyük kraterlerden biri. Odysseus olarak adlandırılan bu krater 400 kilometre çapıyla neredeyse diğer uydu olan Mimas'tan bile büyük ve Tethys'in yaklaşık %40'ını kaplıyor. Ayrıca burada Taka Chasma adında çok büyük bir graben bulunuyor. Bu da yaklaşık 100 kilometre genişliğinde ve 2000 kilometre uzunluğunda. Bu graben neredeyse uydunun %70'ine kadar yayılmış durumda. Ancak bu krater ve grabenin nasıl oluştuğu gizemini koruyor. Haklarında hiçbir bilimsel teori yok. Tethys birçok uzay sondaları tarafından ziyaret edildiyse de sakladığı sırlar hala gizemini koruyor. Ondan çok az şey öğrenebildik. Oraya gönderilecek yeni uzay araçları ancak bize bu uydunun sırları hakkında bilgiler verebilir.
Gezegenin en bilinen, en popüler ve bir o kadar da kendine özgü esrarengizliklerle dolu bir diğer uydusu da Dion. 1122 kilometrelik çapıyla Güneş sistemimizin en büyük 15. uydusudur Dion. Yüzeyinin de çok büyük bir bölümü buzlarla kaplı. 2016 yılında Cassini uzay aracının yakın geçişi sırasında topladığı veriler orada da bir yüzeyaltı okyanus olduğunu gösteriyor. Bilim insanları Cassini'nin manyetik alan verilerini inceleyerek çok önemli sonuçlara ulaştı. Bu, okyanusun yer kabuğunun 100 kilometre altında olduğu ve kayalık bir çekirdeğinin olduğu. Ayrıca okyanus bu çekirdekle yer kabuğu arasında. Dion'un yüzeyi hakkında pek fazla bilgiye sahip değiliz. Ancak yapılan gözlemler orada çeşitli aktif yapılar olduğunu gösterdi. Bunların da en belirgin olanları Güney Kutbu'nda bulunan yaklaşık 3 kilometreye kadar yükselebilen gayzerler. Kesin olmamakla birlikte içeriğinde su buharı olduğu tahmin ediliyor. Cassini'nin Dion'un 263 bin kilometre uzağından geçerken çektiği bu resimde de yüzeyindeki çizgiler net bir şekilde görünüyor. Tam olarak nasıl oluştuğu esrarengizliğini korusa da bu beyaz parlak çizgiler yaklaşık 100 metre derinlikte buz çöküntüleri olabilir. Satürn'ün 3. Güneş sistemimizin de 11. en büyük uydusu olan Iapetus da 1469 kilometrelik çapıyla gezegenin bir diğer esrarengiz uydusu. Çok garip şekli olan bir uydudur. Uydudan alınan resimlere bakacak olursak tuhaf bir şekilde bir tarafının hep karanlık, diğer tarafının ise aydınlık olduğunu görürüz. Ancak bu güneş ışığından kaynaklı değil, yüzey yapısından dolayı. Ayrıca çok fazla çapı 580 kilometreyi aşan kraterler de mevcut. Yani oldukça büyük kraterleri var. Bunların dışında uydunun yüzeyinde 1300 kilometre boyunca uzanan 19 kilometre genişliğinde ve 12 kilometre yüksekliğinde dağ benzeri jeolojik yapılar da var. Bunların nasıl oluştuğuysa bilinmiyor. Yüzeyindeki karanlık yerdeki kayalık malzemenin yapısına ilişkinse çok az bilgi var elimizde. Kızılötesi incelemeler sonucu burası çok büyük ihtimalle yoğun karbon içeriyor. Parlak tarafı ise çok büyük ihtimalle buzlarla kaplı. Bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonsuz evrenin sonsuz sevgileriyle hoşça kalın.